Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kardeşlerim, Zilhicce'nin ilk 10 günleri başlamıştır. Nerede hayırda yarışanlar, nerede namaz kılanlar, nerede sadaka verenler, nerede Allah hakkıyla kulluk edenler? Vallahi bu günler Allah katında en önemli günlerdir. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu günler Allah katında en önemli günler olduğunu söyleyince dediler ki ya Resulallah, hatta Allah yolunda cihat etmekten daha hayırlı mıdır? Evet dedi. Ancak diyor bir kişi malıyla, canıyla gidip dönmezse o ancak müstesnadır. Dolayısıyla bir mümin, bir Müslüman hakkıyla Yüce Allah'a ibadet etmesi lazım. Yani sadece bugünlerde değil, diğer günlerde aynı şekilde ibadetini yapması lazım. Alimler diyorlar ki Zilhicce'nin ilk bu günler mi daha hayırlı yoksa Ramazan'ın son 10 günleri mi daha hayırlı? Şu şekilde tafsilat yapmışlar. Diyorlar ki Ramazan'ın son 10 günleri, geceleri bu günlerin gecelerinden daha hayırlıdır. Niçin? Çünkü orada Kadir Gecesi vardır. Çünkü Kur'an Kadir Gecesi'nde indirildi. Ama bu günler, bu günlerin gündüzleri o günlerin gündüzlerinden daha hayırlı. Niçin? Çünkü burada hac var, Arafa var, vakfe var, tavaf-ı ifade var, cemreleri taşlamak var. Ondan dolayı bir mümin, bir Müslüman bu günleri en güzel bir şekilde geçirmesi gerekiyor. Aksi halde yarın son pişmanlık fayda vermez. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl Rabbim Tebareke ve Teala yer yerden üstün kıldıysa, mekan mekandan üstün kıldıysa, mesela Mekke İstanbul gibi bir olur mu? Kudüs veyahut da Medine burası gibi bir olur mu? Hayır. Aynı şekilde bu günlerde diğer günlerden Allah Tebareke ve Teala üstün kılmıştır. Evet. Bazı kişiler bu günleri umursamayarak böyle normal bir gün gibi geçiriyorlar. Vallahi mahrum olan bir kişi, kaybeden olan bir kişi bu günleri idrak etmeyenlerdir. Geçenlerde hani söyledim, bir yere gittim. Arkadaşlar, kardeşlerimiz iskambil oynuyor. Girdim böyle, hocam diyor, hocam gel. Aslında var ya, alay ediyor. Gel diyor, bir kişi eksik, gel gel. Ya Allah'tan kork ya. Ya alay ediyor ha. Bir de gülüyor. Allah Tebareke ve Teala diyor ya, bu dünyada az gülsünler bakalım. Ama orada çok ağlayacaklardır. Çok ağlayacaklardır. Ama iş işten geçmiş olacak. Madem ki hayatımız burada hala nefes alıyoruz, hayatımızı yaşıyoruz. O zaman en güzel bir şekilde Yüce Rabbimize kulluk etmemiz gerekiyor. Ve şuna dikkat edelim. Kurban kesecek olan bir kişi özellikle bugünlerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, saçından ve tırnağından almasın. Aslında bu dünden başlamıştır ama işte geç kaldık biraz. Peki niçin, hikmeti nedir? Hikmetini Allah bilir. Tefsirde bazı alimler diyorlar ki hacılara benzemek için. Bazı kardeşlerimiz ne yapıyor? Bayrama son 2 gün kala sakal şöyle alıyor gidiyor.
Bu nedir? Bu yani madem ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize söylüyorsa bunda bir hikmet vardır. Hocam hikmet nedir? Ya sorma. Madem ki Allah Resulü bunu söylüyor, itaat et. İtaat et. Hani وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. İşittikleri halde işitmedik diyenler gibi olmayın. Ya Rabbi işittik ve itaat ettik diyenlerden olmayınız. Madem Allah Resulü bize bu şekilde söylemişse Müslümana göre nedir? Böyle bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Evet. Arafa günü unutmayalım. Arafa günü özellikle bu bayramdan bir gün önce oruç tutalım. Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ercu minallah, Allah'tan umulur ki diyor bir sene sonradan ve bir sene önceden günahlarımı affolacağını umuyorum diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Rabbim bildiklerimizle amel eden kullarından eylesin. Allah Tebareke ve Teala bizleri hakkıyla kulluk eden kullarından eylesin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ya azim sultan, ya kadim ihsan, ya basit rızk, ya daimen ni'am.